Ankebut Suresi, Kur'an'ın yirmi dokuzuncu suresidir. Mekke'de indirilmiştir ve altmış dokuz ayettir. Ankebut Suresi bize hatırlatır. Hayat bir imtihan alanıdır. Allah'ın izni olmadan hiçbir zorluk gelmez. Ve her zorluk bir ders taşır. Peygamberler sabırla yürüdü, mücadele etti. Gözünü aç. Sen de bugün bir sınavdan geçiyorsan unutma, bu senin olgunlaşman için. Surede buyrulur. İnsan kendi çabasıyla sınanacaktır. Yani emek vermeden başarı gelmez. Ama Allah yanında olursa hiçbir engel seni durduramaz. Sure adını örümcekten alır. Bak buna, insanların Allah'a dayanmadan kurduğu bağlar örümcek ağı kadar zayıftır. Görünüşte sağlam gibi duran şeyler en küçük sarsıntıda çöker. Bugün sosyal statü, para, prestij, teknoloji hepsi örümcek ağı gibi kırılgan olabilir. Unutma, kalıcı olan sadece Allah'a dayanmaktır. Dünya geçicidir, sıkıntılar gelip geçer. Sabredenler, Allah'a güvenenler en sonunda kazanır. Allah'ım bize peygamberlerin sabrını ver. Zorluklar karşısında yılmamayı nasip et. Kalbimizi örümcek ağına benzeyen geçici şeylerden uzak eyle. Yorumlara amin yazın, dua birlikte göğe yükselsin. Devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Kur'an'ın başka bir mucizesi seni bekliyor.